Vay Can'a bak sen. Demek aşık olmuş.
Ya aşık oldu olmasına da kıza dair bildiğimiz tek şey defter. Onda da bir şey yok yani, sadece adı soyadı yazıyor.
İnternete, sosyal medya falan baktınız mı?
Can'dan bahsediyoruz oğlum. Bakmıştır tabii. O hepimizden daha iyi bilgisayar kullanıyor.
Evet baktı baktı da sonuç yok.
Peki planımız ne?
Can bugün güvenlik kameralarına girip kızın bindiği arabanın plakasını öğrenecek. Biz de plakanın bağlı olduğu adrese gidip kıza küçük bir sürpriz yapacağız.
Plakanın hangi adrese ait olduğunu bir tek polis bulabilir. Biz nasıl bulacağız?
Hamdi abimden isteyeceğiz.
Ya yardım etmezse? Sonuçta bu resmi bir iş yani. Bayağı önemli.
Vallahi ağzından girip burnundan çıkacağız. Yani ne bileyim şey diyeceğiz, ne aşıkları buluşturmak sevaptır, gönül işi bu diyeceğiz falan. Hani anlatabiliyor muyum?
Tamam, adresi bulduk. Eve girdik diyelim. Kız pat diye karşımıza çıkarsa ne yapacağız?
Selami doğru söylüyor Memo. Kız korkmasın.
İşte bu yüzden defter de bizimle gelecek. Ben canmış taklidi yapacağım. Kıza defterini vereceğim. Sonra defteri uzatıp telefon numarasını alacağım ve mutlu son.
Vay, iyi düşünmüşsün ha.
Ben şimdi içeri gireceğim. Kayıtlara bakacağım. Tamam mı? Sen de etrafa göz kulak ol.
Tamam. Tehlikeli bir şey olursa kapıya vurma, saklanırsın hemen.
Tamam.
Hallettin mi?
Evet hallettim, hadi gel. Can arıyor. Alo kardeşim, buldun mu plakayı? Buldum kardeşim. Yazıyor musun? otuz dört B A seksen elli dokuz. otuz dört B A seksen elli dokuz. Siyah jip. Siyah jip. elli dokuz siyah jip.
Tamam.
Sağ ol kardeşim. Süpersin ya. Ben sana haber veririm. Konuşuruz sonra. Görüşürüz. Tamam. Hadi hadi. Hamdi abi. O elindeki ne?
Ya oğlum Allah aşkına gidin başkasıyla dalga geçin ya.
Ne dalgası Hamdi abi? Olur mu hiç öyle şey? Sen bugüne bugün bizim veli nimetimizsin.
Memo haklı Hamdi abi. Sen bizim mahalle için gece gündüz çalışıyorsun. Bizim seninle dalga geçmemiz ne alaka yani?
Yani bu güzel lafların da sebebi neymiş bakalım.
Gerçekleri söylüyoruz Hamdi abi.
Bize niye inanmıyorsun ki Hamdi abi?
Hamdi abi, biz senden bir iyilik isteyeceğiz.
He. Şimdi belli oldu işte bu arlamaların, pırlamaların sebebi neymiş. Hadi bakalım he, söyle.
Ya aşk olsun ben de abi. Sen bizim başımızın tacısın.
Bu önemli konuda senden başkasına gidemezdik.
Önemli mi? Neymiş bakalım bu önemli olan?
Ya bir aşk işi, benim kardeşim Can bir kıza abayı fena yakmış. Hani yemeden içmeden kesildi. Yani o kıza dair bildiğimiz tek şey araba plakası.
Belki sen araba plakasını araştırıp bize bir adres verebilirsin.
Hadi be Hamdi abi ya, Can'ın durumu çok kötü.
Hadi Hamdi abi ya. Senden başka gidecek kimsemiz yok.
Yani yap bir güzellik.
He, iyi tamam hadi ver plakayı ver, ver.
Aslansın be Hamdi abi.
Biz üzmeyeceğini biliyorduk Hamdi abi.
Yalnız bak benden gizli hiçbir şey yapmıyorsunuz. Benden haber bekleyin he mi?
Acaba Sude'yi bir daha görebilecek miyim? Tabii oğlum. Çok yaklaştık. Puh be hadi be. Neyse ne diyorduk? Hamdi abi sağ olsun yarın adres elimizde. Memo sen var ya kardeşlerin bir tanesisin. Yani ayıptır söylemesi biraz öyleyimdir. Senin bana yapacağın kıyağı şimdiden düşünmen lazım bence. Sen bana Sude'yi bul dile benden ne dilersen.
Burada inebilir miyim?
Tabii ablacığım. Böyle iyi mi?
İyi, buyurun.
Eyvallah, Allah bereket versin.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.
He ana lan ne oynuyorsunuz lan? He, he Memo. He. Al bakayım buldum adresi.
Vay be aslansın Hamdi abi. Öldüğü zaman kesin cennete gideceksin. Can sana o kadar dua edecek ki.
Ya oğlum sen niye öldürdün lan şimdi beni durup durduk yerde Allah aşkına ya? Ya ben senin için o kadar uğraştım buldum adresi böyle mi teşekkür edilir oğlum ya?
Ya şaka yaptık Hamdi abi ya. Yani bayağı sebep kazandın ondan dedim.
Çok teşekkür ederiz Hamdi abi. Sen bunlara bakma.
Yalnız bak vallahi hiçbir olay istemiyorum. Sakın pişman etmeyin beni o adresi buldum he. Tamam mı?
Ne oluyor Hamdi abi? Gönül işi dedik ya. Ya hadi gidiyoruz adrese hadi.
Lan oğlum. Senin var ya hayatın olay zaten. Dayısı kılıklı.